Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun.
Arkayı ver arkayı.
Anmasınlar adını candan alan dudaklar, sana benim gözümle bakan gözler kör olsun. Anmasınlar adını
Candan alan dudaklar, sana benim gözümle bakan gözler kör olsun.
Ağzınıza elinize sağlık Arif Bey. Yalnız Perihan Hanım da resmen kulaklarımızın pasını sildi desek abartmış olmayız. Bakalım sırada hangi ölümsüz şarkı var?
Senden bana ne kaldı bir hatıradan başka? Senden bana ne kaldı bir hatıradan başka? Bir daha geri dönmem, yalan kattın bu aşka. Bir daha geri dönmem, yalan kattın bu aşka.
İyi söyledi, söyle.
Kalbimi kıra kıra bıraktım bir hatıra. Günahını yalancı dudaklarımda ara. Kalbimi kıra kıra bıraktım bir hatıra. Günahını yalancı dudaklarımda ara. Gözyaşların boşuna, düşmem artık peşine. Gözyaşların boşuna, düşmem artık peşine. Yansın yüreğin yansın, şimdi de bende sıra. Yansın yüreğin yansın, şimdi de bende sıra. Kalbimi kıra kıra bıraktım bir Günahını yalancı dudaklarımda ara. Kalbimi kıra kıra bıraktım bir hatıra. Günahını yalancı dudaklarımda ara. Kalbimi kıra kıra bıraktım bir hatıra. Günahını yalancı.
Allah, bravo. Konfeti, konfeti, konfeti.
Teşekkür ediyorum.
Bu arada korsanlar var, aramızda.
Sağ olun. olun.
Evet.
Korsan yayıncılar, çekimciler.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Evet, evet.
Nasıl fark etmedik biz onu?
Sizi afişe etmezsem, sizi deşifre etmezsem <laughs> Show T V ekranlarından aha da ikiniz Özgür'le Nursema görürsünüz gününüzü.
Kendileri yabancı değil. Arif Susam'ın gelini ve akrabaları olur deyip geçiyoruz çok çok özel bir esere daha.
Bugün benim karşımda ilk defa ağlıyorsun.
Aho.
Her şey burada bitsin, ayrılalım diyorsun. Bugün benim karşımda ilk defa ağlıyorsun. Her şey burada bitsin, ayrılalım diyorsun. Hangi seven unutmuş, biz de unutamayız.
Çek çek yakından çek.
Boş yere veda etme, böyle ayrılamayız, ayrılamayız,
Asla.
ayrılamayız. Boş yere veda etme,
Bana ne, bana ne, ayrılamayız.
böyle ayrılamayız,
Neredesin aşkım? Buradayım.
ayrılamayız, ayrılamayız.
Ayrılamayız.
Boş yere veda etme. Böyle, böyle ayrılamayız.
Allah'ına kurban.
Muhteşem konserimiz birbirinden güzel şarkılarla devam ediyor. Şimdi biraz daha hareketlenme zamanı.
Gel vokal yap, vokal. Vokal yaparız.
Anla artık, anla beni, unut bütün geçenleri. Anla artık, anla beni, unut.
Bütün geçenleri, bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Biliyorum ayıracak bu son mektup ikimizi.
Gel kız.
Biliyorum koparacak yıllar süren sevgimizi.
Sen de gel.
Biliyorum ayıracak bu son mektup ikimizi. Biliyorum koparacak yıllar süren sevgimizi.
Hadi alkış.
Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum.
Bütün aşkım bunu senden diliyorum.
Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum.
Yazarken ben saadetler diliyorum.
Bravo.
Sırada muhteşem bir aşk şarkısı daha var. Ve tabii ki Arif Susam'ın eşsiz yorumuyla.
Bırakma ellerimi, bırakma yalnız beni.
Allah.